O beklenen an geldi. O bu Brawl Stars'a geldi. Hatta Brawl Stars'a değil, bana ne geldi dersiniz? Birazdan. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim dersiniz? Yani efsane çok güzel bir şeyler çıkardım. Efsane. Efsane. Tamam mı? Dün ve bugün. Dün ve bugün ne çıkarttım dersiniz? Hadi bakalım. Bir Shelly ile savaş topunda oynayayım. Ondan sonra göstereceğim size arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada abone olup ve like atmayı unutmayın.
Let's go!
Ha arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Let's do this!
Onu sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda şu Gene'ye dalmaktayım.
Let's go get him.
Ay pardon, anlamadım.
Arkadaşlar biraz sesim az çıkıyor herhalde. Neden böyle oldu ya? Ben neden bu videoda biraz konuşmuyorum? Ben o kadar da güzel. Ve arkadaşlar o ikisi buraya geldi. O ikisi buraya geldi. Ne geldi dersiniz? Dün arkadaşlar, yani pazartesi günü bana bakın şimdi Shelly var, tamam. Nita var, Colt var, Bull var, Jessie var, Brock var, Dynamike var, Bo var, El Primo var, Barley, Poco, Rosa var. Ondan sonra geliyor Rico, Daryl, Carl ve beklenen an geliyor. Dın dın, dın dın, dın dın, dın dın. Beklenen an geliyor, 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 geliyor. Jackie, Edgar, Genie. Ne oldu? Genie'yi çıkartamadınız mı? Ben çıkarttım aga. Ben çıkardım. Ben çıkardım. Ha bu arada arkadaşlar Ferhat da çıkarmıştı. Ferhat da güzel yani. Ferhat'ın da çıkarması güzel oldu. Ama bunların toplam hepsi 18 karakter. Sonuncusu nerede? Sonuncusu altta. Altta. Altta arkadaşlar, altta. Altta şu anda arkadaşlar. Acaba merak ediyor musunuz? O zaman hadi bay. İki karakter. Bir tanesi Genie ve bir tanesi bugün bu anda Crow çıkmak Üzeriyle. Yani arkadaşlar şimdi Edgar bu destansı Edgar yani güzel destansı ama dün öyle bir şaşırdım ki, öyle bir şaşırdım ki anam anam dedim, bu ne? Of, fenaydı arkadaşlar. Gene'yi çıkardım. Bir sevindim, bir sevindim var ya. Üf, fena. Ondan sonra bugün bu arada Gene gizemli arkadaşlar. Şurada da yazması üzeriyle Gene bir gizemlimiz. Arkadaşlar boyu bugün çıkardım. Bo çünkü 3000 kupada.
My mind is clear.
Boyu aslında dün çıkardım arkadaşlar. Aynen dün.
My mind is clear.
Dün çıkardım.
I fight for my ancestors.
3149 kupayım. 4000 yani tiki almak üzeriyle Crow'u çıkardım. Efsanevi karakter. Ama destans çıkmasını istiyordum arkadaşlar. Şöyle hemen kutu açmadan önce arkadaşlar size bir şey vereceğim. Taktik. Yani taktik değil demeyelim ama yani bazen çıkabiliyor. Eğer büyük bu kutu açacaksınız. Buna tıklayacaksınız. Buradan oranına bakacaksınız. En şeyi yükseği hangisi o çıkacak arkadaşlar. Bana mesela dün gizemli savaşçı büyük kutudan çıktı ve efsanevi, aynen efsanevi savaşçı dün de yok. Ha bugün de şey savaş neden çıktı ya? Aynen şeyden çıktı. Savaş kutusundan bir açtım. Çıldırdım o anda. O anda şöyle yaptım arkadaşlar. Bir anda Allah Allah Allah. Burada sakin olmaya çalıştım vallahi ya. Burada sakin olmaya çalıştım. Ondan sonra vallahi çok şey oldu. Yani çok güzel oldu. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsiniz. Yani çok kolay çıktı. Eğer mega kutu açacaksınız. Mega kutuya geliyorsunuz. Buradan oranına bakıyorsunuz. Ve buradan ne kadar çıkıyor zaten belli oluyor. Bende 43 elmas var. Buradan bir şey alabilir miyim? Alabilirim ama inşaatçı Jacky. Bu kostüm ben buna iğrenç bu. Yani bende zaten Jacky var. Mısırcı Rico 149.
Ben bu arada 20 elmasımı alacağım. Yani 63 elmas olacağım. Acaba ne çıkar 63 elmastan? Hemen bir Crow'la arkadaşlar, bu arada şunu söyleyeyim. Crow'la ben savaş topunda mükemmel iyiyim. Ve Genie ile hesaplaşmada biraz iyiyim onda. Ona daha gelmeyelim. Bence isterseniz ilk önce bir böyle oynayalım.
Let your spirit soar.
Ama Knockout'ta bir oynayalım çünkü dün bir kere oynamıştım ben. Bir bakalım nasılmış.
I fight for my ancestors.
Hoppala hoppala gelin çocuklar, bebe gelin çocuklar.
Showtime.
Al sana, al al al. Allah sana.
Showtime.
Allah Allah Allah. Allah Allah dedi Genç Osman. Hoppa hadi, hadi oğlum ya. Oğlum öl öl. Ölüyordum az kalsın. Rosa dalsana, ne bakıyorsun?
Showtime.
Öf öf öf. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
One breath, one shot.
No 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 no. No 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 no.
Let your spirit soar.
Zafer, yes.
Showtime.
Bu güzelmiş aslında. 3000 kupayı geldiğimizde fena olur. Yes, yes, yes.
Patience is the key.
Allah çok güzel ya. Hadi.
We must fight for peace.
Güzel. Böyle oynayalım. Ondan sonra bir Genie ile oynayalım. Ondan sonra bebeğimize geçelim. Çift oynayalım. Bebeğimiz arkadaşlar bizim Crow. Aman çok güzel çıkardım ya. Belki yarın da başka karakter çıkar. Colette mesela. Belle mi? Oo Belle. Sen alsana şimdi. Tamam sen ona git. Ben şunlara gideyim. Şuna.
Güzel ve güzel. Yalnız altın el belli. Bellesi de var, hem kostümü de var. Demek ki bu 70'lere gelmiş. Hani 70'lerde çünkü şey oluyor. Sonrası da aldım mı? Güzel. Buraya kadar yetişmiyor. Senin nerede olduğunu herkes biliyor. O yüzden. Aha, son anda şey geldi ya, tiki. Tiki tiki tiki. Gel patla hemen. Hop, Allah beni sıkıştırdı, beni sıkıştırdı. Oh, Belle aldı onu. Adamsın Belle. Bebeksin Belle. Bebeksin demeyelim, belki hemen ölür. Aa bak öldü. Lan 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 lan. Yanıma çekmeyecek. Lan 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 lan. Artık gel takım arkadaşım. Gel artık gel. Lan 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 lan. Gel lan patla gel. Lan yuh ya yuh. Oo ben aldım. Nasıl aldıysam altın el bellesi var. Belle de güzel ha. Neyse. Bebeğimizi şimdi alalım hemen. Bebeğimiz nerede bizim? Tabii ki de bebeğimiz burada. Tamam. Okey. Bebeğimizi aldık ve gidiyoruz. Kral. Kral Crow. O Gale güzel. Bebe olsun ya. Çok güzel ya. Hani aynen aynen. Ben de Crow var. Crow. Anne Crow var. Siz bilmiyorsunuz oğlum Crow'u. Crow'un ultisi havaya uçuyor. Ve havadan sıçrarken etrafa zehirler atıyor etrafına ve indiği zaman da atıyor etrafına zehirli şeyler. Nasıl da bildim. Aman adam. <laughs> Özellikle arkadaşlar Brawl Stars'ta her zaman top kimdeyse ona da. Allah. Ya Jessie dalsana oğlum, ne bekliyorsun orada? Allah Allah.
Let's settle this beef.
Evet iyi. Fena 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 ke fena ke. Allah Allah. Pardon pardon, çok özür dilerim. Pardon. Ne özür dilerim size. Gelin lan buraya.
Pardon, pardon, pardon. Bir gelme ne olur, bak gelme Allah. Ama beni de öldürdün, kendin de öldün. Hayır, hayır bak dalın oğlum, dalın. Jesse ne bekliyorsun oğlum burada? Lan. La ya ulan Jesse şimdi orada olsaydı yenilmezdik. Şu Jesse oynamıyor ki bir türlü. Bekliyor orada.
Let's settle this beef.
Allah Allah. Ay, bu ne ya? Arkadaşlar bu arada Ferhat'ın şeyini göstereyim. Ferhat'ın profili. Frank Ems. Oo, Leon. Arkadaşlar sizde hangi karakterler var? Yorumlara yazmayı unutmayın. Oo arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter ne? Ben en çok iki karakteri seviyorum. Byron ve Crow. Byron adamım benim. Genie bende de var ama bir şey fark ettim. Crow'u yok. Ne oldu lan? Üzüldün mü Ferhat? Bende Crow var, sende yok. Ama sende de Genie var. Sprout. Oo Ferhat, buradan sana selamlar. Surge. Oo Max Mortis. Arkadaşlar Mortis'i birkaç gün önce çıkardı. Max de bilmiyorum. Daha yeni çıkarmış herhalde. Bilmiyorum. Neyse. Hemen. Bu arada arkadaşlar Ferhat'la benim arkadaşım bir tane de Bora var. Son bölümü 3 gün önce. Arkadaşlar bu Bora'nın, yani bizim arkadaşımız Ferhat'la benim arkadaşımız. Leon var, güzel. Ama bak Crow'u var. Adam. Adam. Hatta bunda arkadaşlar şey de var. Lou. Gil. Colette Lou var arkadaşlar. En yüksek rütbesi olan neymiş? Carl, Frank, Frankenstein, Leon, Nita, Surge. Oo, El Primo'suna bakın. Oha. 22, Colt, Shelly, Bull. Güzel, güzel. Aferin, aferin.
Hele arkadaşlar Ferhat'ın eski hesabı vardı. Ferhat Ares diye. Son yerine 253 gün önce 11.000 kupaymış. Şimdiki şeyi 11.864. Ha, arada bir çok kupa az fark var. Yani buradaki daha az kupa. Yani 864 11.000 11.000 864 3 303. Bu ama bunda da Spike vardı arkadaşlar. Yani bunu özledi zaten. Bakın bu hesapta da Mortis varmış. Ve Spike vardı arkadaşlar. Nani falan. Böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bebeklerimi gösterdim size. Umarım bu videoyu like atarsanız ve abone olursunuz ve bildirimleri açıp yorum yazarsanız çok sevinirim. O yüzden abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.